Şimdi nereden gidelim amcaoğlu? Şuradan bir şöyle. Lan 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 amcaoğlu. Adamı ezdik la. <laughs> Ulan adamı ezdik ya yanlarken. Selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoda beraberiz ve bugün sizlerle birlikte City Car Driving'deyiz. Harika bir video yapacağız. Altımızda M3 G80 var. Yeni M3 yani. Dedim ki böyle bir makine gelmiş. Bir BMW'ci olarak bununla yanlamazsak olmaz. Güzel bir açının belini kıracağız bu video. Hem de karda yanlayacağız. Videomuzu beğenirseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın dostlar. Şimdi videomuza geçiyoruz. Arabanın içi bu şekilde dostlar. Gayet güzel abi. Bu arabayı Assetto'ya çok yapmak istiyorum. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Arabanın modeli çok pahalı. Bu City Car Driving'de olduğu için buradan alacaktım. Yani normalde biliyoruz almayı City Car Driving'den fakat şöyle bir sıkıntı oldu. Model kitli. Yani buraya da kitleyip de koymuşlar. Artık burada da kitleme gelmiş. Bundan dolayı Assetto'yu şu an yapamıyoruz. Hani öyle elinde modeli olan bu model varsa sağlam bize yazabilir dostlar. Dediğim gibi bu arabayı Assetto'da çok görmek istiyorum fakat daha göremedik. Aslında galiba bir yabancı yapmış. Her neyse konumuz o değil şimdi. Bugün bu arabayla açının belini kıracağız. Şöyle ufaktan çıkalım babalar. Geri görüş kamerası falan hepsi çalışıyor. İbreyi de gayet güzel yapmışlar baba. Bir de arabada şöyle göstereyim. 2 çeker 4 çeker modu. Onu yapmışlar. Güzel, gerçekçi olmuş. Bakın şu an 4 çekerde mesela. Evet, bir trafik olmuş burada. Bu 2 çeker 4 çeker muhabbeti bu niye geçmiyor? 2 çeker 4 çeker muhabbeti sanırım yeni M4 ve M3'te var. Fakat daha Türkiye versiyonlarında sadece arka çeker gönderiyorlar diye biliyorum. Bu şeyleri de sonradan gelecekmiş sanırım. 4 çeker versiyonlar. Doğan abi videosunda söylüyordu. Öyle bir bilgim var. Doğan abiden duydum ben de. Evet, şimdi şuradan gidelim biz amcaoğlu. Araba çok iyi yanlıyor. Bakın şu an 4 çeker modundayız. Ona rağmen bak. Görüyorsunuz değil mi? Yani rahat durmuyor makine. Şimdi bakın. Şimdi ölüm moduna, ayar moduna geçiyoruz. Şu an şeydeyiz. Drift mod dedikleri. Yani aslında drift mod değil de hani en azından oyunda biz öyle adlandırabiliriz. Yani iki çeker aldık, arkadan şey yapacak artık. Sadece. Bunu gerçekte biliyorsunuz drift modu diyorlar. Drift modu diye bir seçenek var arabada. M4'te de var. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Evet. Güzelce bir patladık. <laughs> Ulan videonun başında çok fena kötü patladık. Abi arabanın şeyinde bence bir sıkıntı var. Oyunu aktarırken bir sıkıntı olmuş. Boyutlandırmasında bence bir sıkıntı var. Şu torpido inanılmaz uzun. Kaput da uzun. Önümüzü böyle göremiyoruz. Yani hesaplayamıyorsunuz yani.
<clears throat> Şu lavuk ilerlesin de açının belini verelim şuradan sağ tarafa doğru. İlk önce yine bizim mekana gideceğim. Malum mekana. Sonra şehre gideceğim. Bunlar ilerlerse tabi. Amcaoğlu hadi ya. Ağaç olduk be kardeşim. Bir tık trafiği düşürelim. Bu böyle devam etmez abi. Bunları bekleyemeyiz. Bu amcaoğlu geçene kadar öleceğiz biz. Vallahi. Ver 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 ver. Üf. Fena. Bu modda çok fena yanlıyor. İki çeker aldığınız zaman. Ulan Mercedesçi tam virajda denk geldin ama sıkıntı değil kardeşim. Sıkıntı değil. Rahat ol sen. Aslında şuradan kullanabilirim ya. Geçen bunları atadım ben. Heh. 2, 1. Aynen. Daha gerçekçi olur. Geçen şunları atadım. Kulakçıkları atadım. City Car Driving'e. Normalde sinyaldi bende bunlar. Videolara daha güzel bir görüntü olsun diye bunları şey yaptım. Kulakçıkları atadım yani. Gerçeği iyi o. Güzel oldu. Ama tabii 3. vitese kadar kulakçıkları kullanabiliyorsunuz. Şuradan bir yanlaya yanlaya bir sığışalım amcaoğlu. Şimdi şuradan bir verelim. Araba keyifli. Araba bayağı keyifli. Güzel yanlıyor. Hoş yanlıyor. Oyuncak gibi. Bayağı kolay. City Car Driving'de bile kolay yani yanlaması, öyle söyleyeyim. Doğan abi de M4 videosunda öyle diyordu yani, çok kolay diyordu. Şimdi aynı gün çektiğim için şeyi, videoyu, o videonun etkisinde kalmış olarak birkaç şey söylüyorum bu videoda. Oyunda bile çok kolay diğer arabalara göre. City Car Driving'deki. Evet, şurası temiz değil mi? Aynen. Yani böyle hani elinizin içinde burada bile. Baksana. Vereyim mi 3'ü? Şöyle bir 3'ü verirsem ne olur dedim. Bayağı iyi gidiyor lan. 3. viteste bile. Vallahi maşallahı var. Şunlar geçsin. Burayı bir bağlayalım yine. Geç amcaoğlu. Hadi be, hadi be kardeşim. Yanlayarak daha hızlı geçiyoruz. 3. vites. Yani hiç ölmüyor makine ya. Sıfır ölme. Şuradan sığışmadı. İşte bak şu burnu, arabanın burnunu hesaplayamıyorum. Şu torpido inanılmaz uzun abi. Çok uzun yapmışlar torpidoyu. Böyle değil bence gerçekte. Modelde bence bir ufak bir sıkıntı var. Neyse şuradan şehre gidelim. Abi araba çok felaket sarıyor ya. 4 çeker modunu alalım. Buradan sonra D'ye geçiyor dostlar. Bir tane daha büyütürsem vitesi. Ondan dolayı 3'te kalsın. Benim daha güzel bir görüntü oluyor ekranda. Ulan dur, biz 4 çeker almış mıyız? Almışız, tamam. 4 çekerde bile şey yapıyor yani, böyle bak. Sardırıyor yani 4 çekerde bile.
Vitesi düşür baba. Şuradan bir yan yan geçelim amcaoğlu. Yan yan. Hemen iki çeker modunu alıyorsunuz arabayı. Devam. Aman. Aman. Aman teyze. Dikkat et. Burayı çok rahat döner bu araba. O kadar rahat döner ki böyle. Yani bak. Trafik müsaade ederse dönelim. Aa, ulan. Oraya dedim vurur mu? Vurmaz dedim. Vurdu ama. Şimdi buradan R'yi alalım. Aman. Kimseyi ezmeden. Böyle birinci vites. Trafik olmasa diyorum ya çok rahat. Trafikte de bir deneyelim de araba çok geniş bir yer kaplıyor böyle yan olunca. Burnu çok geniş abi arabanın. Bekle. Şimdi şu Lada'yı geçelim. Tamam. Şu an biraz boş. Aynen gördüğünüz gibi dönüyor. Açıyı biraz fazla verdik ama. <laughs> Fizikleri bir tık garip. City Car Driving'deki diğer arabalara göre bilginiz olsun. Oynayacaksanız. City Car Driving'de diğer arabalar bir tık daha iyi hissettiriyor. Bu bir tık daha garip hissettiriyor ya. Yani anladığınızı hissetmiyorsunuz. Diğerlerinde hissediyorsunuz City Car Driving'de. Fakat bunda pek bir hissiyat yok. Ama kolay. Girip yanlayabilirsiniz yani. Ulan bak her yerini vurduruyoruz arabanın fark ettiyseniz. Çünkü yine vurduk. Diyorum ya böyle anlamsız bir boyutu var arabanın. Bir sıkıntı var gibi. Ver 2'yi. Ver 3'ü. Aman amcaoğlu çok felaket sarıyor şu an. Yavaş yavaş yavaş. Fren güzel bak. Fren var ya çok iyi. Şeye rağmen. Şimdi nereden gidelim amcaoğlu? Şuradan bir şöyle. Lan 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 amcaoğlu. Adamı ezdik la. <laughs> Ulan adamı ezdik ya yanlarken. <laughs> Dur bakayım. Kötü oldu bu. Şuradan 2'ye geçelim yine. Bu pedal shift'ler çok güzel oldu ya. Keşke daha önceden kullansaydım City Car Driving'de. Çok keyif veriyor. Adamı ezdik az önce ya yanlarken. Sakat abi işte. Caddede her zaman sakattır. Gerçekte hele. Ne oldu lan? Bir bug oldu bu arada orada. Şurası çok iyi. Şurası çok iyi. Üçüncü vites.
Aman orada araba varmış. Aa, adam devam etti la. Adama vurduk. Abi çok felaket sarıyor ya. Baksana. Yani rahat durmuyor hiç. Hiç durmuyor. El freni? El freni de çok iyi la. Dur bakayım. El freni de sağlam. Bu kavşak zaten bunun için hiçbir şey. Diğerini döndükten sonra. Diğerini dönen araba bunu birinci viteste yok. Dönmez. O kadar değil de. Devam et amcaoğlu. Allah. İyi ki orada bu şeyi arkası kurtardı arabanın. Çekil amcaoğlu. Keyif veriyor ya öyle şey değil de. Teyzeciğim aman. O polis var. Polisin etrafında bir dönmemiz var. Polis abicim. Selamun aleyküm. <laughs> Özledin mi bizi? Bayağıdır yoktuk. Geri geldik. Şöyle bir F30'cu çıkışı yapalım. Oğlum 3. vitesi verdik. Araba çıldırdı lan. Üf, üf, üf. Çok sakat gidiyoruz. Evet, bayağı sakat gidiyorduk. Patladık yani. <laughs> Bu kadar sakat giderseniz böyle oluyor amcaoğulları. Çok zorlamayacaksınız. Bir şeyler deniyorum böyle kavşakta. Çünkü araba... Bir dakika. 3. vites şu an.
Çok verdi, çok oldu. Ulan neyse. Bak bu servise girdik. Bu videoyu bitirmemiz gerektiğinin bir göstergesi. Şuraya girelim, park edelim. Abi arabanın boyutu çok garip ya. Şu torpido çok engelliyor sizi. Bütün yani görüş açısı yok. P'yi alalım. Motoru kapayalım baba. Araba çok iyi. Baksanıza bir garip park etmişiz yani. Göremiyoruz hiçbir şeyi. Ama araba var ya, modeli çok iyi babalar. Çok kaliteli modeli var. Aslında ön kısmı, yani ön kısmını bulabilsek şu farlar, o düzeni, bir de arka tamponu bulabilsek zaten bizim G20 var biliyorsunuz. Birebir yaparız, sıkıntı olmaz. Çok da iyi olur aslında ama işte yok modeli. Her neyse. Videonun burada sonuna geliyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere dostlar.